Merhaba sevgili oğlaklar, benim adım Leman Dönmez. Bu videoda 2022'nin sizin için neler vaat ettiğini anlatacağım. Videoyu öncelikle yükseleni oğlak, sonrasında güneşi oğlak ve ayı oğlak olanlar dinleyebilir. Paylaşacaklarım 2022'de kendinizi programlayabilmeniz için katkı olmasını dilerim. 2022'nin yorumuna Satürn ile başlamak istiyorum. 2021'de olduğu gibi 2022'de de Satürn sizin kazanç ve gelirler alanınızda olacak. Bu alanda ekstra güç harcamaya, sabırlı olmaya, kurallara uymaya, biraz da kısıtlanmaya ve dikkat etmeye davet edecek sizi Satürn. Ama 2021'e göre 2022 daha hafif olacak. Fakat zorlukların tamamı gitmeyecek. Rehavete sakın girmeyin. Bu alanınızı düzenlemeniz şart olacak. Ve 2021'de de nasıl düzenlemeniz gerektiğini anladınız bile. 2022'de bu alanda aman da aman bir farklılık ve büyüme görmeniz belki mümkün olmayabilir hemen senenin başında. Çünkü Merkür burada retro yapacak ve bu sebepten dolayı ödemelerde yavaşlama, gecikme, sorun yaşama veya istediğinizi tam olarak alamama gibi durumlarla karşılaşmanız mümkün. Konu para, gelir ve harcamalar olacak ve bu alanda bazı değerlendirmeler yapmanız gerekebilir. Ocak ayında Venüs de hala retroda olacak ve retrosu Oğlak'ta, yani sizin burcunuzda gerçekleşecek. Bunun size getirisi ve götürüsünü aslında siz anladınız bile. Çünkü 19 Aralık 21'den beri Venüs retroda ve neyi değiştirmeniz, neyi dönüştürmeniz gerektiğini gösterdi bile size. Retronun sizden istediği şey ise sizin ihtiyaçlarınız nedir diyor, soruyor size. Nasıl görünmeniz, nasıl davranmanız gerektiğini, kendinize nasıl yaklaşmanız, nasıl hissetmeniz ve değerlendirmeniz gerektiğini, özgüveninizin nasıl geri geleceğini de gösterdi size. En baştaki konulardan biri ise kendinize ve başkalarına karşı güveniniz ve bakış açılarınızın değişimi ve algınızdır. Bu konu Ocak sonuna kadar aktif olacak ve kendinizi özgüveninizin iyileşmesi için daha başka neler mümkün olduğunu bolca değerlendirmeniz gerekecek. Satürn para alanında olacak ve bu alanda Haziran'a kadar zorluk yaratacaktır. Satürn Haziran'a kadar para alanınızı büyütmek, ileriye, daha da ileriye köklü bir şekilde gidebilmeniz için başka neler gerektiğini değerlendirmenizi ve gözlemlemenizi isteyecek sizden. Şubat başında yeni ay gerçekleşecek ve para ile kazançlar alanında yepyeni kapılar, yepyeni fırsatlar ve değişiklikler ile sizi destekleyecek bu yeni ay. Ocak ayında düşündüklerinizi, projelerinizi, yapmak istediklerinizi bu yeni ay ve devamındaki 14 gün ile beraber başlatmanız mümkün olur. Yeni işe girmeye, yeni işe başlamaya veya maaş zammı olarak kazançlarınıza yansıyabilir bu durum. Ve Haziran'a kadar bu süreci takip etmelisiniz. Ama Mayıs ayında Merkür yine retro yapacak ve bu retro ile beraber senenin zorlukları nereden geldiğini gösteren ilk mesajları almaya başlayacaksınız. Merkür'ün retrosu sizin iş, sağlık, iş arkadaşlarınız, rutininiz ve alışkanlıklarınızın alanında oluşacak ve bu konularda bazı düzenlemeler yapmanızı isteyebilir. Aynı zamanda bu alanlarda yavaşlama, gerileme, gecikme, sorun yaşama ya da yanlış anlaşılmaya da sebep olabilir. Haziran'dan Ekim'e kadar ise Satürn retro olacak ve bu konularda nasıl kısıtlama veya geliştirmeye ihtiyacınız olduğunu gösterecek size. Ki istediğiniz seviyeye gelebilin. Satürn değerlendirme yapmanızı isteyecek, düzenlemeler yapmanızı isteyecek ve bunları yaparsanız Kasım ayı itibarıyla hediyelerinizi ve yaptıklarınızın olumlu sonuçlarını görmeye başlayacaksınız. Siz aslında daha önce büyük maddi ve finans gelişim görmek isteyeceksiniz ama beklemeyin buraya kadar. Kasım ortasında Güneş ve Satürn etkisiyle bu sonuçların size daha kolay ulaşması sağlanacaktır. Şans ve bereketin gezegeni Jüpiter. Hadi biraz güzel şeylerden bahsedeyim.
Jüpiter 29 Aralık 2021'de Balık burcuna geçmesiyle sizin 3. evinizi desteklemeye başladı. Burası yakın yolculuklar, eğitim ve yakın arkadaşlıklar, sözleşmeler, yazışmalarla alakalı bir yerdir. Güzel gündemler verecek size Jüpiter bu alanda. Belki de kitap yazmaya başlayacaksınız ya da kısa yolculuklarınız artabilir. Yeni arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Yabancı dil kursuna yazılabilirsiniz. Araç değiştirebilirsiniz, araç alabilirsiniz. Yeni bilgilere merak salabilirsiniz. Özellikle Şubat, Nisan ve Mayıs'ta bu alandaki fırsatlarınız çok aktif olacak. Değerlendirin. Sonra Jüpiter 11 Mayıs'tan 28 Ekim'e kadar Koç'a geçecek ve 28 Ekim ile 20 Aralık arasında tekrar bu alanı aktive etmeye geri dönecek. 11 Mayıs'a kadar ve Kasım'dan 20 Aralık'a kadar olan süreyi iyi değerlendirin. 11 Mayıs'ta Jüpiter Koç burcuna geçecek ve sizin aile, yuva, hane, taşınmaz mal, arsa, ev gibi konularda gündem oluşturacak. Belki ev ya da arsa alabilir, satabilirsiniz. Ev taşıyabilirsiniz, yeni kontratlar yapabilirsiniz. Haneye yeni kişi katılabilir, eğitimi felsefi olan biriyle karşılaşabilirsiniz. Yurt dışına taşınabilirsiniz, yabancı biri haneye gelebilir. Yabancı ile evlilik yapılabilir. Farklı kültür veya dinden biriyle de evlilik yapılabilir. Uzaktan olan biri de olabilir. Ama bu konular 2023'e de sirayet edebilir. Asıl etkiyi çünkü 2023 yılında görmeniz daha mümkün olur. Haziran sonunda Mayıs'a kadar yaptıklarınızın bazı sonuçlarını görebilir ve yılın diğer bölümünde özellikle Eylül sonu gibi asıl güzel sonuçları almaya başlayabilirsiniz. Ama bu güzel sonuçlarınızı alabilmenizi sağlayacak olan zaman Ağustos'taki dolunay olacak. Çünkü bu dolunay ile beraber kesin ve net kararlar alacak ve hayatınızı o şekilde devam ettirmiş olacaksınız. Eğer bu kararları almazsanız sorunlarınız derinleşebilir ve büyük soruna dönüşebilir. Mayıs ayında sosyal statünüzü ilgilendiren alanda Merkür retro yapacak ve burada bazı yavaşlamalar, belki de işiniz ile alakalı bazı sorunlar veya değişiklikler veya patron ya da şeflerinizle bazı gecikmiş görüşmeler yapmanız gerekebilir ya da yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Buradaki statü durumu evli bekar statüsü olarak da değerlendirilebilir. Yani evliyseniz evlilikle alakalı bazı konular tekrar gündem olabilir veya evliliğin gidişatı tartışılabilir. Bekarsanız evliliğe adımlar atmak için fokus yapabilirsiniz. Mars, Kasım ve Aralık'ta sizin 6. evinizde retro yapacak ve sağlık, beslenme, iş ve iş arkadaşlarınız veya iş yeriniz ile alakalı bazı gerilmeler, agresyonlar, değişimler, gecikmiş kararlar, hareketler, bazı hareketler ile karşılaşabilirsiniz. Buradaki konuları toparlamak için belki de daha fazla bilgi toplamanız ya da iletişimde bulunmanız gerekebilir. Mars ve Venüs'ün döngüsü Şubat ayında başlayacak. Aslında siz oğlaklar için sene boyu iş, iş ve iş diye konuşmuş olduk. Ama siz oğlaklar aşkı da es geçmeyeceksiniz. Şubat'ta dış görünüşünüz ile yapınız, ben dediğiniz alanla beraber bazı olumlu değişimler yaşayabilir. Mart'ta ise para alanınız aktifleşecektir. Para geliriniz artabilir ama giderinize de dikkat etmelisiniz. Yani Şubat ve Mart'ta hem para ve kazanç kapıları çoğalabilir ya da değişebilir veya aktifleşebilir, hem de aşk kapıları sonuna kadar açılabilir. Hatta evlilik teklifleri bile gelebilir. Bu hayat sizin için güzelleşiyor, canlanıyor. Az daha dişlerinizi sıkın. Bu sene mutluluktan uçmasanız da daha rahat edeceğiniz bir sene olacak. 2022'deki tutulmalar aşk, çocuk ve hobiler, keyif, neşeniz ve sosyal çevreniz üzerinden olacak ve bazı krizler yaşayarak dönüşümler yaşayacaksınız bu alanlarla ilgili. Yepyeni bir serüven yaşayacaksınız 2022'de kısacası veya bu alanlardaki olaylar farklı bir şekilde evrilmiş olacaktır. Evet, oğlaklar için söyleyeceklerim bu kadar. 2022 size neşe, kolaylık, ihtişam, aşk ve mucizeler getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.